Arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar diliyorum. Excel VBA'da Worksheets nesneleri üzerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün iki özellik daha göstereceğim. Bunlardan bir tanesi Name, diğeri Visible özellikleri. Sayfanın ismi üzerinde herhangi bir oynama yapmak istiyorsak ya da herhangi bir parametre olarak kullanmak istiyorsak name özelliğini, sayfaları görünür ya da gizle, yani mesela buradaki sağ klik, tabi tek sayfa olduğu için gizlemiyor. Şuradaki gizle seçeneği ve daha sonra göster dedikten sonra sayfa 2'yi göster seçeneğinin VBA'daki karşılığı da visible arkadaşlar. Hemen hiç zaman kaybetmeden Alt F11 ile birlikte bir modül insert edelim. Sub örnek diyerek yordamımı açtım. İlk göstermek istediğim name arkadaşlar. Bunlar herhangi bir referans olarak gösterebiliriz. Mesaj kutusu vesaire yazdırabiliriz. İsimleri değiştirebiliriz. Örneğin mesaj box kutusuna sheets index birinci sayfanın ismini yazdırmak istiyorum. F5'e bastığım zaman indeksi 1 olan sayfa 1'in ismi mesaj box kutusuna gelir arkadaşlar. Eğer herhangi bir isim değiştirmek istiyorsak sheets dedikten sonra index ya da sayfa numarası, örneğin sayfa 2 dedikten sonra name eşittirden sonra yazacağımız karakterlerin tamamı sayfa 2 için yeniden isimlendirme işlemini ele alacaktır arkadaşlar. Örneğin örnek sayfa dedikten sonra F5'e bastığımda ilkini, tabi şurayı da gerçekleştirdi. Sayfa 2'nin ismini örnek sayfa olarak değiştirdi arkadaşlar. Bu şekilde basit yapıda bir sayfa ismi değişikliği yapılabiliyor. Dediğim gibi arayüzde de zaten yeniden adlandır kısmıyla bu işlemi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Sub örnek 2 yordamını açalım. Burada da Excel sayfasının buradaki gizle ya da göster yapısını VBA'daki karşılığı olan visible yapısını hemen kısaca göstereyim. Sheets, örneğin örnek sayfayı nokta visible dedikten sonra visible bir boolean yapısında, yani bir true ya da false şeklinde döner. True dersem, F5'e basarsam bu görünür olmasını, yani eğer sayfa gizli ise bunu görünür hale getirmeyi gösteren bir yapı arkadaşlar. Sheets Örnek sayfa nokta visible'a false yapısını döndürürsem de F5'e bastığımda artık sayfa 2'nin gizlendiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Gizlenen tüm sayfaları aktif hale getirmek için ya da birden fazla sayfayı gizleyebilmek için de bizim döngü yapısını görmemiz lazım. Dediğim gibi döngülere geçtikten sonra çok daha farklı çalışabileceğimizi göreceğiz arkadaşlar. Yani şu andaki en mantıklı soru mesela gizlenmiş tüm sayfaları aktif hale getirebilmek. Bunun için dediğim gibi bir döngü yapısını oluşturmamız gerekiyor. Şimdilik bu özelliklerin ne işe yaradığını bilelim. Zaten çok bir şeyimiz kalmadı. Dediğim gibi Windows Sheets'ten sonra Range nesnesini de göreceğiz. Daha sonra döngülere girdikten sonra güzel güzel örnekler yapmaya başlayacağız arkadaşlar.